Kim sevmez ki Adana'nın ünü sınırları aşan eşsiz lezzetlerinden şalgam suyunu? Her türlü yemeğin yanında sofralara zenginlik katan şifa kaynağı şalgamı gerçek tadıyla sunan Kilikya Şalgam da bu lezzeti dünyaya tanıtan başarılı kuruluşlarımızdan biri.
İkinci kuşağım, baba mesleği. Yani iki kardeşiz. İki kardeşin de şirketin başındayız. Yaklaşık 53-54 yıllık firmayız. Babadan bildiğimiz iş, gıda işi. Şalgam kategorisi de bizde yaklaşık 7 seneden beri var. Şalgam kategorisini hem üretiyoruz hem tüm Türkiye'ye satıyoruz. Kilikya Şalgamcılık AŞ'yi de yeni nesil olarak bizler kurduk. Amacımız, hedefimiz tüm Türkiye'ye bu ürünü anlatabilmek. Şimdi şalgam suyu tabii Adana'dan doğma bir ürün. Tamamen %100 tarım ürünü. Havuç ve şalgamın kendi turpundan meydana geliyor. Şalgam suyunu yani ilk akla geldiği zaman bir kere şeker sıfır içinde, sindirimi kolay, kolesterol sıfır. Ondan sonra hazmı kolaylaştırıyor. Şalgamın en büyük özelliği hazmı kolaylaştırması. Bizim ilk ihracatımız bundan 4 sene evvel başladı. İlk önce Kıbrıs'la başladık. Tabii bütün Avrupa ülkelerinde şu an satıyoruz. Başta Almanya, Fransa, Belçika, İngiltere. Başlıca ülkeler bunlar. Tabii Amerika'ya, Kanada'ya, Çin'e bile gönderdik biz bu ürünleri. Hedefimiz tabii bu ürünü daha global bir ürün haline getirip paketleyerek tüm dünyaya satmak.
Uluslararası Tek Ekonomi Dergisi Ekovitrin, Ekopazar'ı sundu.